Evet, sevgili öğrenciler, birinci alıştırmamızda doğrumuzu çizmiştik. Şimdi bu doğrunun orta noktasını nasıl buluruz onu anlatmaya çalışacağım. Çizmiş olduğumuz doğruya birinci kısma A noktası ve ikinci kısma B noktası olarak isimlendirme yaptım. Şimdi bunun orta noktasını bulmak için, tam orta noktasını bulmak için bize öncelikle bir pergel lazım. Sizin de pergelleriniz olması lazım. Şimdi pergelimi, burada önemli olan püf noktası, A noktasına sabitliyorum. A noktasına sabitledikten sonra pergelimi göz kararı yine ortaya değil daha böyle ileriye doğru, burada sanki bir C noktası varmış gibi düşüneceğim. Ve bundan sonra ayarının bozulmaması lazım. Pergelinizi ona göre ayarlayın. Buradan hayali bir C noktası varmış gibi düşünüyorum. Burada önemli olan ortaya değil daha kenara doğru gittik. B'ye yakın. Şu şekilde pergelimi, pergelimle bir tane yay çizdim. Ölçüsü yok, yine böyle bir yay. Aynı şekilde bozmadan aşağıdan da bir yay çiziyorum. Şimdi pergelimi kaldırıyorum. Ayarı bozulmayacak. Ayarı bozulmadan bu sefer B noktasına yerleştirdim. Ve yayları kesiştireceğim şimdi. Şöyle aslında birazcık daha uzun çizebilirmişiz. Burada bir kesişme oldu. Aşağıda da kesiştiriyorum. Evet, kesişimler oldu. Şimdi pergelle işimiz bitti. Cetvelimizi aldık. Kalemimizi değiştirelim. Kesişen noktaları cetvelle birleştireceğim. Tam kesişen noktalardan. Ve bu şekilde burası orta nokta bulmuş oluyoruz. Burada önemli olan cetvel kullanmadan, hani arasını ölçmeden bu şekilde pergelle perspektif ve teknik resim kurallarına uygun olarak bir doğrunun orta noktasını bulmayı öğrenmiş olduk ve ikinci alıştırmamız da böylece bitmiş oldu.